Clio 4. İçine baktınız mı hocam? İçinde mi?
Yok usta, kart yok.
Kart yok içinde. O zaman bir de yeni kart programlanacak. Maymuncukla açıldı. Aracın içinden çıkmadı anahtar. Kayıp. Kart kodlanacak şimdi de. Özellikle maymuncukla açtığımızı söylüyoruz. Kapıyı kasmadan, ezmeden, çizmeden, büzmeden. Kodlama yapıldı. Müşterimiz test ediyor. Motosikletimizle geldik. Şirin evlerdeyiz. Clio 4 2014 model. Komple kayıp. Kapı açıldı maymuncukla. Anahtar kodlandı. Evet, müşterimiz test ediyor. Hayırlı olsun. Toplamda 10 dakikayı buldu bulmadı değil mi? Kapının açılması, kodlanması 10 dakikayı buldu bulmadı. Ben 5 dakika diyeceğim ama utandım 5 dakika demeye. Millet ne kadar abartıyorsun demesin diye 10 dakika dedim. Hayırlı olsun.